Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane daha Roblox videosu çekiyoruz.
Bu sefer bir kule yap diye bir oyundayız.
Evet arkadaşlar, bu ne lan? Arkadaşlar yeni güncelleme. Oh.
Arkadaşlar şaka ya. Biz girdiğimizde böyle değil.
Arkadaşlar yani sanki hafif güncellemeler gelmiş oyuna.
Gelmiş.
Ama ben eski yere geri geldim. Eski yere geri geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir sürü şeyim var. Espresso Signora. Burada da bir tane daha Espresso Signora. Burada nükleer dinozor. Burada da altın şirketleri.
Arkadaşlar benim bir gün her şeyimi çalmışlar.
Ömer işte bana da öyle oldu.
Hileyle.
Ömer Grey Pudisi Medus'umu çaldılar.
Arkadaşlar vallahi çok iyiler.
Arkadaşlar hep hile yapıyorlar. Ömer bir tane nükleer dinozor, bir tane Grey Pudisi Medus'umu çaldılar. Arkadaşlar buradaydı ve en iyiydi ama çalındı arkadaşlar.
Arkadaşlar bende şey var.
Arkadaşlar bazılarınız belki bu oyunu bilmiyordur.
Yok.
Ya ben tavsiye ederim. Güzel bir oyun.
Bence güzel.
İşte böyle çeviriyorsunuz artık bir şey gelirse. Ya bana Ömer işte geçen bir tane Espressona geldi ki. Yoksa patlayacaktım arkadaşlar.
Oğlum sen de hayırdır lan? Çık.
Şu an bir şey gelmiyor arkadaşlar şu an. Base'in önünde bekliyorlar.
Espresso
<laughs> Arkadaşlar Ömer'in base'ine kadar uçtu.
O kadar saçma değil.
Evet. Ya arkadaşlar yine videoda amacımız böyle işimize yarayacak bir şeyler çıkartmak.
Ali abi bende şeyler gözüküyor bak.
Neyler?
Şunlar bak mesela 39 var.
O gözükmüyor muydu önceden sende?
Evet.
Arkadaşlar. Şu an nedense hiç iyi bir şey gelmiyor.
Arkadaşlar yani alışkın.
Bakın arkadaşlar.
Hotspot.
En üstteyim. Aşağı indim, bir şey var mı? Tabii ki de yok arkadaşlar.
Bam bam beni gözlerine zebra zebra zebra.
Arkadaşlar burası da Ömer'in base'i direkt çıkma.
Arkadaşlar siz de video çekmek istiyorsanız bizi güvendirmeniz lazım. Yorumlara bir şeyler yazmanız lazım. O zaman belki deneriz.
Şimdi bizim bir tane arkadaş vardı, eğer bu videoyu izliyorsa benim brain rotlar onda kaldı, onları versin ya.
Serbest diye bir çocuk bizden büyük bir çocuk. Arkadaşlar bir tane bizim kuzenimiz var. Siyah Brainrot'ta gökkuşağı Metatera bisikletera çaldı, bir de Lasetto kombinasyon çaldı.
He evet. Lasetto kombinasyon arkadaşlar şey Rainbow.
Yani Rainbow bir de 1.2 milyar kazanıyor. NTT'de Galaxy 950 milyon. Beyzi açık.
Yok 550 milyon benim. Benimki açık mı? Yok ama benimkinin daha 20 saniyesi var. Ya arkadaşlar ya şu an yani Steal a Brainrot videosu atmıyoruz.
Arkadaşlar tripi tropi tropa tripa geldi.
O arkadaşlar. Aa, Transtrozu geldi Ömer bende da. Transtrozu normalde iyi arkadaşlar ama şu an kötü. Arkadaşlar La Secret kombinasyon falan çaldı. Bayağı iyi. Onlar birden çok çok iyi.
Bombombini göz.
Şey diyecektim. Steal a Brainrot videosu çekmiyoruz çünkü yani video fikri yok. Bu ne lan? Ömer yeni şey gelmiş. Epic Salamino Penguino. Arkadaşlar yeni Epic gelmiş. Epic'lerle işimiz yok bizim.
12 Slot geldi.
12. Hep Robux'lu bir şey gösteriyor bak. Ya arkadaşlar hiçbir şey vermiyor. Kesin videodayız diye de daha 3.
Arkadaşlar Salamina Penguino gelmiş yine epik olarak.
dakika.
Bir de Angarina Babalini geldi arkadaşlar yeni olarak.
Şöyle koş. Yo o vardı, o vardı, onu hatırlıyorum, onu çok iyi hatırlıyorum.
Orkalero Orkala geldi arkadaşlar. Aa bıraktım. Yani bizim işimize yaramıyor. Siz de istiyorsanız yorumlara yazın. Biz sizin için bırakırız. İlk defa böyle bir video. Arkadaşlar belki bir dahaki videomuzda Natural Disaster oynarız.
Evet, Natural Disaster gerçekten sarıyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda Natural Disaster çekmemizi isteyenler yazsın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalım, tek bir kanalım var. Adı King Atlan 53. O kanalda bir tane direksiyon seti videosu paylaşacağım. Drift ata ata. İzleyin. O videoda beğeni alsın istiyorum. Benim kanalıma da abone olun. Abone olun. Daha 45 abone de durdu arkadaşlar. Videolar paylaşıyorum.
Hayır, yanlışlıkla buraya geldim. Buraya ne ki? Çok saçma bir yer arkadaşlar bence.
Arkadaşlar ben La Supreme kombinasyonu kaçırmıştım.
Evet arkadaşlar, Ömer böyle hızlı hızlı geçiyordu ne çıkacak diye sonra arkadaşlar.
Biz o an Aliş'le birbirimizle savaştık, çarştık. O sırada geldiği an ben zaten hiçbir şey gelmez diye düşünüyordum. Bir yandan La Supreme kombinasyonu geldi.
Ömer Rainbow Çaça geldi bana, bir de Trip Trop'lama yolladım.
Kombinasyonu De bakayım.
Arkadaşlar şöyle indekse bakıyorum, yeni şeyler gelmiş bak.
Arkadaşlar 9 gün tatilde neredeyse full video çekiyorum.
Pakrama. Arkadaşlar her gün hem bir tane short hem de bir tane uzun video gelecek. Arkadaşlar indekse bakıyorum, Pakrama Tamak gelmiş yere. Şu ikisi vardı zaten ama bende yok. Tip Sahur vardı. Salamino yoktu. Gangster Futore gelmiş. Bunlar zaten vardı. Bunlarda da gelen yok ama bunları zaten anlayamıyorum bile.
Arkadaşlar ben
<gasps> Arkadaşlar düşüyorum. Aa.
direkt zaten video çekeceğim.
Ömer Gangster Futore geldi, ben bir alacağım. Yeni ya, bir de altını geldi bana.
Arkadaşlar nükleer dinozor geldi.
Aa arkadaşlar nükleer dinozor iyi.
Nuclearo dinosauro.
Arkadaşlar bir de lütfen kanalımı izlemenizi isterim. Oradaki videoları izleyin. Beğeni atıp abone olun. Yani orada bir direksiyon
<clears throat>
belki Aliş'le beraber çekeriz. Direksiyon çekeriz. Yarın atamayız.
Zaten birlikte çekeriz.
Yani benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yani az önce bir tane Gangster Futero vardı. O kadar, onun dışında hiçbir şey yok şu an. Ama daha dakika daha fazla değil.
Arkadaşlar bence oyun çok güzel. Kendi karakterlerini yapıyor.
Evet. Oha 3 tane de vermezsin. Çok ekstra. <clears throat> Arkadaşlar bir tek hastayım bu arada. Şurayı kapayalım hemen arkadaşlar onların. Base apaçık öyle ortada. Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor. Hiçbir şey gelmiyor Onyx.
Onyx Luck'tan ne gönderdi? Bambam bir gönderdi.
Arkadaşlar hiçbir şey vermiyor. Su içeceğim. Çünkü neden olmasın.
Markası da Hayat. Yani hayatı içiyoruz ve hayat oluyoruz yani. Arkadaşlar Azra şu an oynamıyor ama yanımızda.
Evet arkadaşlar az daha önceki videolardan hatırlama ihtimaliniz var. Sadece çok eski videolarda vardı.
Chachi chachi.
Kim aldı ya? Hangi bot çatı çatı aldı? Azra şu an Azra ses ver.
Arkadaşlar ses. Arkadaşlar bak vallahi ses verdi.
Azra yanımızda arkadaşlar. Glory Fruitto Drillo.
Yani ses dedi yani.
Azra yanımızda. Azra videoya gelecek misin? Hayır Azra arkadaşlar Azra kabul etmedi.
Benim orta benim
Bu harita değil yani, gelebilirsin ama. Arkadaşlar ya bak Ring Rank Boost'tan çok geç ama vermiyor Ring Rank Boost.
Arkadaşlar ben Ring Boost almıştım ama çaldılar onları.
Sen daha buraya
Gel şimdi Aliş gel sana bir sopa vereyim.
Ne?
Sen
Tamam sopa mı?
Belki
Ne?
sen daha sonra.
Abo.
Arkadaşlar 5 yol içinde 3 yol içinde bana efsanevi verdi.
Arkadaşlar.
153 yol içinde de bana kutsal verdi.
Aa artık o azalıyor mu? Ben onu yeni fark ettim. Benim mitime bayağı bir az kalmış.
Onyx Luck var.
10x Luck'ta 3 tane Los Tralaleritos vardı.
Şimdi Onyx Luck'tan sonrası gelen Arkadaşlar nükleer dinozorlar kırmızı dinozor geldi. Nükleer alıyorum.
Arkadaşlar Ömer şu an gerçekten güzel, şanslı ilerliyor. Aşağı ineyim ya. Yanlışlıkla buraya çıkıyorum.
Nuclearo Dinosauro.
Ben de şaşırdım.
Arkadaşlar 28 roll kaldı ama daha 5 dakika daha var. Yani her türlü çöpler verse bile her türlü o rolü yapacağım.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım.
Ömer iki tane nükleer dinozor çıkardı. Ben de bir tane gangster futur. O da normal iyi değil, kullanmam. Ama ben de o güzelmiş ya bunun yeri o. <laughs> Şunları at gitsin. Ya şu an yani kapının önünde beklemenin amacı ne? Yürü git. Arkadaşlar event videomuz 5100 izlendi. Gerçekten bayağı bir iyi oldu.
Arkadaşlar başka bir oyuna mı girsek acaba? He?
Yok yok, şu an iyi gidiyoruz. Ben 5 dakika kaldı. 5 dakikaya başka ne oynayabiliriz? Arkadaşlar son 20 roll kaldı. Hızlı olayım da en iyisi. Kaç saniye? 30 saniye boyunca takır takır yapacağım. Hızlı hızlı.
Bir şey gelecek herhalde.
Sen de şu an kaç roll? Şu Salamina geldi ama şu an hiç umurumda değil. Ona vakit kaybedemem. Arkadaşlar basıyorum. Ya normalde ya gönül isterdi şu kutsal gelene kadar rol yapmak ama arkadaşlar ne yazık ki 15 dakikanın uzun video çekmemize izin vermiyor YouTube nedense. Neden olduğunu bilenler varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Şimdi yaptım, hemen koştum, kapıyı kapadım. Şimdi gelene kadar döndüreceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ya hiçbir şey vermiyor.
Arkadaşlar yarın iki tane video çekeceğim. Bir Ali sürerken ben çekeceğim. Bir ben sürerken Ali.
Yani arkadaşlar bu artık yüzümüzün görüneceği anlamına geliyor.
Nasıl saç saçımızı
Yani ön tarafı göstermiyor mi?
gösterebiliriz.
Bir şey olmaz oğlum, artık 380 abonem var. Abonemiz.
Bilmiyoruz arkadaşlar.
<laughs> 380. Ama arkadaşlar ya 380 abone bizim için iyi.
Bizim için çok iyi.
Biz yani
Biz hiç beklemiyoruz. Öylesine YouTube kanalı.
hiçbir kanalımız 100 aboneye bile gelememişti arkadaşlar biz.
Arkadaşlar aramızdan birine aynı server'a gelsek nükleer dinozorla gidiyor için.
Duygularım darmadağın.
Los Tralaleritos.
Ya hangi insan Los Tralaleritos almış olabilirdi?
Ama o daha yeni başlıyor ama.
<laughs> Arkadaşlar son 7 dakikada 12:40. Hadi arkadaşlar. İnşallah şöyle secret'lara ben işte ne secret'ı ya.
TTT Sahur.
Mitiklere bir bakayım. Arkadaşlar bunlardan en iyisi nükleer dinozor olabilir, inşallah gelir bana. Hadi. Aha.
Onyx Lab geldi bana.
Pot hotspot.
Bak şimdi patos patomuz var. Arkadaşlar 4 roll kaldı.
Aliş.
Efendim Ömer.
Sana ne kadar kaldı?
4.
Ha?
4.
Hayır, kutsala.
İnşallah 153.
O zaman 159.
Arkadaşlar az kaldı. Arkadaşlar son bir roll.
Arkadaşlar bu arada
Saniyem ama tam yetmeyecek gibi. Arkadaşlar bastım koştum. Ya koşmayacağım arkadaşlar. Bu anı görmemiz gerek. Bu anı görmemiz gerek. Karker karkur geldi.
Kar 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 kar.
Aldım arkadaşlar karker kurkuru. Bunda parasını topluyoruz. Ve satıyoruz arkadaşlar.
Pot hotspot.
Gördüğünüz gibi karker karkur. Şimdi zaten büyük ihtimalle daha bir şey vermez. Arkadaşlar Azra şu an bir şeyler yapıyor ama söylemek istemiyorum gerçekten. Azra şu an bir tık kuduruyor ucundan, hafifimden. Arkada bizi zorluyor. Ya arkadaşlar yine yanlışlıkla buraya çıktım, yeter ya.
arkadaşlar
Azra gidiyor arkadaşlar. Azra gitti. Azra.
başka bir video mu çeksem? Ama boş ver zaten.
Brr B R Patapim.
Ömer gel videoyu bitirek. Arkadaşlar şuraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Beni bekleyin. Arkadaşlar beni bekleyin.
Arkadaşlar son bir kez bakıyorum bir şey gelmiş mi? Tabii ki de gelmemiş. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.